Kripto Batuhan kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle sizlerle S H I B Coin'i ele alacağımızı sizlere belirtmek istiyorum. S H I B Coin'in analizine geçeceğiz ama bilmeniz gereken şu var. Bugün tarih otuz bir Mayıs'ı gösteriyor. Günübirlik analiz olacaktır S H I B Coin ile ilgili. Şimdi S H I B Coin'e geçmeden önce burada yer alan yatırım bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Bilmenizi özellikle istiyorum. Şimdi bakın S H I B Coin'de bir kere şunu belirtmek istiyorum ki bir yükseliş gelebilir. Şimdi biz graf, grafiği ele aldığımız zaman bakın sizlere şunu da belirtmek istiyorum. Şimdi B T C'nin hareketine bağlı olarak yönü aslında yukarı yükseliş yönünde olduğunu belirtmek istiyorum. Ta ki B T C kendisini yüksek yani yukarı seviyelere atana kadar B T C'de düzeltmeler ve yeşillenmeler olduğu sürece S H I B Coin'de bir yükseliş gelebilir. Sizleri uyarmak istiyorum. Şimdi baktığım zaman seviyesine hala aslında çok uzak olsa da bizim hedeflerimize, beklentilerimize bakın zaten ilk hedefi şuradan sizlere belirleyeyim ben. Bakın zaten evet. Bakın şu sıfır nokta baktığım zaman on bir elli dört. Evet sıfır nokta sizlere on bir elli dört zaten en yüksek seviye olarak bunu söylemek istiyorum sizlere. Ee, gerçekten güzel bir seviye. Tabii ki bu seviyelere aslında gelebilmesi bir yükselişin olduğunu zaten bizlere bir nevi olarak tetikleyecektir benim fikrimce. Ama şimdi baktığımız zaman tabii ki bu seviyelere ister istemez uzak. Şimdi S H I B Coin'den tabii ki bir düşüşle beraber bakın şunu da sizlere göstereyim. Zaten bakın düşüşle beraber kendini aşağı yönde bırakması neticesinde zaten S H I B Coin ile ilgili özellikle de, e, aslında zarar ve düşüş trendi söz konusuydu. Ama şimdi baktığım zaman tabii ki baktığım zaman tabii bu trendi kırmasıyla beraber bakın zaten şurada biraz test ettiği söz konusu olduğunu sizlere belirtmek istiyorum. Ve bakın ben B T C'nin hareketlerine bağlıyorum. B T C tarafında düzeltme gelirse düzelebileceği yönünde, yani bir atağa geçeceği yönünde bir fikrim var aslında. Şimdi bakın sizlere aslında belirlediğim seviyeleri vermek istiyorum. Öncelikle şu an baktığım zaman sıfır nokta yedi yüz doksan dokuz seviyesinde diyorum. Tamam, bakın şimdi kendisini bir bırakma yapabilirse benim tahminimce zaten şöyle bir salma hareketi gerçekleşirse, şu bölgeyi kıramazsa çok az bir düşüş gelebileceği yönündeyim. Bakın sizlere sıfır nokta yedi yüz altmış beşi işaretleyeyim. Bakın bu seviyelere hafif bir salmalar gerçekleşebilir. Onun arkasından en düşük gelebilecek seviye ise bakın onun arkasından en düşük gelebilecek seviye yedi yüz Baktığım zaman yedi yüz otuz demek yanlış olur. Biraz daha yaklaştığımda sıfır nokta yedi yüz elli seviyeleri, evet, daha sonraki düşecek seviyeler olacaktır. Ben eğer düşüş gerçekleşse bu seviyelerde olabileceğini düşünüyorum. Bunun altında bir kapanışların olmadığını sizlere olmayacağını aslında şu anki analizime göre belirtmek istiyorum. Bakın bu noktayı büyük ihtimal kıracağı yönünde artık işaret verdiğini sizlere söylemek isterim. Peki en düşük hangi seviyeye gelebilir? En düşük benim tahminimce gelse gelse sıfır nokta yedi yüz yirmi beş en aşağı kendisini bırakacağı seviye olacağını sizlere belirtmek istiyorum. Şu anlık bunun aşağısında bir düşüş geleceği yönünde bir fikrim yok. Tabii ki baktığım zaman eğer yükselişler gelebilirse, bakın yükselişleri ben kendi tahminimce bir kere bakın zaten şu özellikle sıfır nokta yedi yüz altmış altı çok sağlam bir destek noktası olduğunu söylemek isterim. Bakın zaten e, hep buraya çarpıp yükselmiş, çarpıp yükselmiş. Bakın kendisini biraz aşağı salmış. Bakın aslında ben sizlere şunu ifade etmek istemiştim. Bakın gördüğünüz gibi buralarda bir sorun yok. Çarpıyor, çıkıyor, gayet güzel. Kendisine hafif bir salma yapsa da tekrardan bir e, baktığım zaman alış baskısı geliyor. Tekrardan toparlıyor. Bakın çarpsa bile kendisini tekrardan yukarı yönde atmayı başardığını belirtmek istiyorum. Özellikle de sıfır nokta yedi yüz altmış altı noktasını çok sağlam bir direnç olduğunu belirtmek istiyorum. Peki bunun üzerine atabilirse, bunun üzerine atabilirse zaten benim beklentim en yakın civar, e, özellikle sıfır nokta bakın sekiz yüz civarlarıydı. Zaten şu anda da, e, onu başardığını söylemek istiyorum. Zaten sekiz yüz civarları, bakın şöyle belirleyeyim. Zaten birebir şu anki seviyenin hemen yanı olduğunu. Zaten bunun da kırılış gelirse kendisini bu çizdiğim trendin üzerine atmayı başaracaktır. Eğer üzerine atmayı başarırsa, alıcıların da desteğiyle beraber kendisini üzerine atarsa rahatlıkla daha sonra çok bir aslında bir anda eğer B T C safında güzel bir yükseliş gelmezse direkt kendisini şöyle yüksek seviyelere, aslında bu belirlemiş olduğum sıfır nokta bin yüz elli dört seviyesine direkt atacağı yönünde bir e, durum olacağını düşünmüyorum. Bakın e, en fazla oluşabilecek durumu sizlere şöyle sıfır nokta sekiz yüz'e yakın sıfır nokta sekiz yüz otuz civarlarında olabileceği yönünde belirtmek isterim. Peki ondan sonraki yükseliş gelirse bu civarlarda olacaktır ama bu civarlara gelmesi biraz kendisini yine aşağı salıp hafif dinlenebileceğini düşünüyorum. Aslında baktığım zaman şöyle Ee, en yüksek seviyeyi verdim ama şimdilik dediğim gibi eğer alıcı seviyesinde bir artış olmazsa ve e, şu bir yandan da B T C safında bir yükseliş olmazsa kendisini çok aşırı yüksek yönlere atabileceğini, yani en fazla sıfır nokta dediğim gibi sekiz yüz elli iki seviyelerini özellikle kırabileceğini ve kendisini bu seviyelere atabileceğini düşünüyorum. Şimdi kısa vadede benim beklentim bu. Uzun vadede ise beklentimi özellikle sıfır nokta bin yüz elli dört seviyesi olarak uzun vadede almak istiyorum. Aslında buna orta vadede yakın olduğunu da belirtsek yeri e, diyebiliriz. Şöyle baktığım zaman söylemediğim ne var? Bir yandan da momentum aslında normale dönüyor. Bunu da belirtmek isterim. Yani düşen trend baktığım zaman biraz kendisini yukarı yönde yükselişe atabilme ihtimali olduğunu da lütfen unutmayın. Dediğim gibi düşebilecek, yani düşerse sıfır nokta yedi yüz yirmi beş seviyelerinin altına bırakacaktır. Bakın zaten belli değil mi? En büyük düşüş bu seviyenin altında gelecektir. Ama bu seviyenin altına çok bir düşeceğini düşünmüyorum. Çünkü en yüksek, yani en sağlam destek noktamız sıfır nokta yedi yüz altmış altı, yani yedi yüz altmış da diyebiliriz. En sağlam desteğimiz bu. Zaten gördüğünüz gibi desteği çarpmış. En kötü şurada olan olay gibi eğer altına salsa da tekrar alış baskısıyla yükseliş gelmiş. Bakın burayı kırabilirse hedeflerimizi de zaten sizlere tek tek belirttim. sıfır sekiz yüz, sıfır sekiz yüz otuz iki ve sıfır sekiz yüz elli iki seviye ve bunu, burayı ben kısa vadede yapabileceğini düşünüyorum. Bu seviyenin üzerine atacaktır. Ve peki dediğim gibi en yüksek hedefe de biraz orta ve uzun vadede bekleyişlerin ve dediğim gibi B T C ve, e, alış, yani alıcı baskısının biraz sağlam bir şekilde kendini göstermesi gerekiyor. Az önce momentum normale döndüğünü belirtmiştim. Bir yükseliş trendi de bir yandan baktığım zaman akümüle olup bir yükseliş trendi de gelebilir. Ama dediğim gibi gelecek yükseliş trendi şu seviyelerde, aralıklarda, e, sıfır nokta sekiz yüz elli iki seviyelerine yakın olacaktır. Şimdilik S H I B coin hakkında diyeceklerim bunlar. Kendinize özellikle iyi bakın ve, e, bol kazançlı günler diliyorum. Kanalıma da destek olursanız çok sevinirim.